Şimdi Londra'ya geldik.
Geldiniz.
Yaklaşık olarak bir hafta buradayız. 4 günde Edinburgh'a gideceğiz. Size Londra'daki tüm gezecek yerleri göstereceğiz. Londra'da nasıl bir hayat var, insanlar neler yapıyor, hatta buraya nasıl gelebilirsiniz falan filan. Bütün aklınıza takılan sorular bu videoda ya. Bu videoyu izle, başka video izleme yani. Öyle bir video olacak bu. Manyak bir video sizi bekliyor. Yanımda çok imza bir isim var. İskoçyalı Ömer.
Merhaba arkadaşlar.
Hatırlıyor musun bir replik? Hatırladım Ali abi diye.
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber. Hatırladım.
Bugünlerin hayalini kuruyorduk diye. Tam işte orada bu girecek.
Hatırladım. Hatırladım Ali abi.
Ve devamında Londra izleyeceksiniz.
Selamun aleyküm. Şimdi neredeyiz?
Tower Bridge.
Tower Bridge'in karşısındaki köpründeyiz. Size orayı bir gösterelim abi. Şu anda Tower Bridge karşıda.
Hadi iyisiniz ya bugün.
Şu an Tower Bridge'e doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika sonra Tower Bridge'i göreceksiniz ama ben böyle size kısaca etrafı bir göstereyim. Bak şu arkada Sky Garden var. Ondan sonra diğeri neydi? Horizon var.
Bak şu Sky Garden.
Şu. Bak Şu Sky Garden.
Aynen. Arkasındaki Horizon.
Buranın en meşhur restoranlarından bir tanesi. Böyle şehir ayaklarının altında. Tower Bridge'e geçiyoruz. Orada Orada görüşürüz.
geçmeye çalışıyoruz.
Ben şimdi size buraya kısaca bilgi vereyim. Şu Tower Bridge'in üst kısmına çıkmak 12 pound. Oraya da çıkabiliyorsunuz. Ama biz bugün çıkmayacağız. Yani sadece o Tower Bridge'in üstünde olan bir köprü var. Orayı görüyorsunuz. Belki fotoğraflar falan daha güzel olabilir oradan ama 12 pound gerek yok. Gördük mü gördük.
Burası önceden genel ev olarak kullanılıyormuş, biliyor muydun?
Çekmiş paramparça olmuş herif ya.
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş.
Yok amına.
Evet, seversin.
Yo, ben sevmiyorum ama öyle kullanılıyormuş.
İnsanlar düşlerini gerçekleştirmek için yollara düşerler.
Yani bu bilgi...
Yani ben bu bilgiyi...
Evet.
Pardon. Ben bu bilgiyi şeyden öğrendim. Neydi o? Farklı bir vlog izlerken öğrendim. Ya oğlum dedim seneler tabii çok eskiler. O zaman biz daha anam babam tohum bile değil.
Doğmadan önce portakalda vitamin miydin?
Türkiye'deki genel evleri bitirdin, İngiltere'ye bile geçtin ha. Vay be.
Abi bilgi verdik şurada.
Lan bir de var ya tarih tarih tarih.
Bak ben sana genel kültürle yaklaşıyorum.
Bazıları da kötü yola düşerler.
Eğer bir gün düşenlerin mekanına...
Sen bana hovardalıkla yaklaşıyorsun ya. Vurdun damgayı direkt.
Kardeşim insanlar buraya fotoğraf çekinmeye geliyor.
<laughs> Ben farklı bir bilgi verdim.
Tamam mı? Şu Tower Bridge'in görüntüsüne bu bilgiler her yerde yok.
Ama bak şimdi şöyle bir durum var. Ben kulaktan doldurmayayım. Gidip araştırmadım.
Gerçekten. Ya ben de başka bir blogdan öğrendim. Yani bizimkini dedim bir tatlandırsın.
Diyoruz niçin yarım şekerle çay getiriyorsunuz? Hava tutuyoruz. O da diyor ne yapalım, bize şeker gelmiyor ki biz size versek. Yarım yarım anca idare ediyoruz.
O tatlandırmadı da biraz acıttı gibi.
Sen buranın kerhanelerini anlatırken ben de insanlara Tower Bridge'i göstereyim.
Ya ben kulaktan doldurmayayım abi şimdi öyle bir muhabbet dönmüş. Emin değilim.
Çok güzel görünmüyor mu ya Tower Bridge'i? Bir de içeriden görün abi. Çok güzel görünüyor. Abi burada insanlar şıkır şıkır fotoğraf çekiyor. Şöyle bir girişimiz var. Muhteşem. Etrafta böyle arkadaşlar. Tower Bridge'in etrafı da böyle. Size mükemmel bir bilgi. Londra'da internetiniz olmasa bile her yerde böyle free Wi-Fi'lar var. Haberiniz olsun.
eSIM hakkında da bilgi verebilirsin ama ya.
eSIM hakkında şöyle bir bilgi vereyim. 49 dolar sınırsız internet ama 3 GB'dan sonra 1 megabit hıza düşüyor. Yani bu WhatsApp mesajları için falan yeterli. Instagram'a da story atarsanız biraz zaman alır yani. Diğeri ise böyle 20 GB, 10 GB paketler var. Onlar da 20, 30, 35 dolar arası. Yani 1000 lirayla 2000 lira arası tercihinize göre bir eSIM alabilirsiniz. Bu arada şu ana kadar eSIM'de herhangi bir problem yaşamadık. Tower Bridge'i geçtikten sonra hemen yanı başında Londra Kalesi var. Buranın girişi ileriden bu arada. Yani şu Tower Bridge'in orada merdivenler var. Oradan aşağı iniyorsunuz, sonra buraya bağlanıyorsunuz. Böyle turistik gezi yapabileceğiniz güzel bir yer. Zaten şu an insanlar da orada. Böyle etrafta bu şekilde. Bugün orayı gezmeyeceğiz ama size kısaca göstermek istedik. Hadi bye. Bu arada bu tarz şehir otobüsleri de var. Üst katı açık. 49 pound'a böyle 5-6 durak gezebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Evet, Borough Market'e geldik. Londra'ya gelirseniz mutlaka Borough Market'i görmenizi istiyorum. İçeriği de içeride gösteririz artık. O gösterdiğim tabeladan girin. Ama bizim tostçu vardı bir tane burada. Benim çok meşhur tostçum vardı benim.
Tostçu arıyoruz şu an. <laughs>
Çok iyi tost yapıyorum. Çok süper tost yapıyorum.
Tamam işte burası. Burası Kapı Daisy. Açık mı lan? Tostçuyu bulduk. Tamam burası işte benim tostçu. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Allah'ım.
Kapalı.
Abi bu benim hayallerimi süsleyen tostçuydu. Kapalı. Benim tostçu iptal. Anasını sattı mı dünyası. Şimdi size Borough Market'i göstereyim. Burada taze meyveler falan var. Bu arada ikramlıklar da oluyor. Envai çeşit peynir, reçel, makarna. Buranın peynirleri çok meşhur.
Can Erzincan'a tulum peyniri yemeden girmek yok efendim. Tabii.
Bizim Lapaz'da yaptıkları elmayı alırım.
Ne dedi, ne dedi?
Bizim Lapaz'da yaptıkları elmayı alırım.
Çiğ et. Çiğ et seviyorsanız burası olabilir. Burada şey bak çok meşhur. Siz de seversiniz. Çiğ ete böyle hafif zeytinyağı koyuyorlar ama soğuk sıkım zeytinyağı. Efsane oluyor diyorlar. Onu da deneriz bir ara. Etraf böyle ya. Hani bildiğimiz bizim pazarların daha gelişmiş versiyonu diyebiliriz.
Gelmez, gelmez.
Niye?
Biz satamaz o Gürcansı.
Ne farkı ne?
Piçtir, piç.
Şimdi ben birazcık peynir deneyeceğim.
Şimdi sen yolda gelirken peynirini mi çaldılar?
Bu nasıl avukat oldu? 43 80.
Peynir testine başlıyoruz. Bu kilosu kilo olarak satılıyor. Red Leicester. Can I try a little bit? Şimdi sizin için deneyeceğim.
Thank you.
Cheddar'lı bir peynir gibi. Cheddar lan zaten. Cheddar bu. Peynirler de bu şekilde. Kilosu 52 pound falan. Valla sizin için üzücü haber. Bizim tostçu kapalı. Biz gidemedik, siz gidin ya. Yapacak bir şey yok. Ben geçen sefer gittim. Bakacağız. Bu arada size de bir taktik vereyim. Nerede kalabalık varsa oraya gidin. Gel şuradan şey deneyeceğim.
Orası mı diyor?
Smoke sausage. Domuzdur bu kesin ya.
Boş ver, gidelim o zaman. Beni günaha sokmuş. Oruç tutturuyor.
Domuzu haram diye yemiyoruz ama haramı domuz gibi yiyoruz.
Cookie'ler var burada. Aa,
Yemek bölümüne gitsek mi artık?
tamam.
Ya bu çok acıktım vlogda şey neydi bu bölüm? Benim çok acık oldu. Çay oldu bölüm olacak. Oradan güzel bir şey çıkar, hikaye çıkar size.
Bunlar da çok meşhur. Bak buranın deniz ürünleri çok meşhur. Böyle kazanda yapıyorlar. Şöyle etleri var. Efsane görünüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Başka neleri var? Başka. Bu benim çok cazip etmedi.
Yes, little bit.
So chicken seafood halal. Alright?
Okay.
Turkey?
Yeah, we're coming from Turkey. <laughs> Efsane. Yok, ben devam edeceğim.
Biz sen adam nasıl Türk oldum anladı, gördün mü? Evet dedim, direkt Türk dedim.
Anladım.
Her şeyden deniyoruz. Çaktırma, sürü psikolojisi.
Adam kendini aşağı atsa siz de mi atacaksınız? He atarız. Ne olacak ki?
Yani aç karnımızı burada doyurabiliriz.
Nasıl ücretsiz ya?
Testerlar ama herkes vermiyor. Bazıları veriyor. Ben de gittim çikolatalı çilek yedim.
Anlat bakayım Borough Market'i.
Borough Market. Abi Türklere pek uyum sağlamıyor ya. Yani ağız tadımız uymuyor kesinlikle. Ama güzel şeyler var. Tavuk burger yedim yine gidip. Ama tavukla alakası yok. Ve herkes ayakta yemek yiyor. Her yerde yemek yiyor. Bak mesela göster. Göster.
Bak.
Herkes böyle yemek yiyor abi. Pardon abi. Özür dilerim. Burada bir tane abam var. Çalgı çengi. Aa, giriş kısmı bura. Çeksene burayı işte.
Hadi yine iyisiniz. Arada müzik de dinlediniz ha, telifsiz, bedava.
Canım acayip şekilde kahve istedi şu an. Ve tatlı.
Burası kahvecimiz. Okey. Borough Market böyle ya.
Evet.
Şimdi bu...
Arkadaşlar şimdi Borough Market turumuzu bitirdik. Çok güzel bir kahve içtik. Arkadaşlar hemen önerebiliriz.
Evet.
Kahvesi güzel.
Hemen zaten Borough Market'in önünde.
Hemen girişinde.
Çıkışında pardon. Burası çıkışı bu arada. Zaten girişi de şu diğer taraf.
Evet.
Sorry.
Şimdiki hedefimiz London'a.
London Eye.
Ne boksa işte. Şeye gideceğiz, dönme dolaba. Yani şimdi ben buraya manitamla çıkmak isterdim. Yani seninle çıkmayayım. Çok etkili durmaz.
Sen içeri geç, içeri. İçeri geç. İçeri geç.
<laughs> Evet, biraz çok etkisiz kalacak. Kötü bir durum olacak.
Ve amına kodum.
Pezevenge bak ya.
Abi gerçekten yüksek ya.
Bu arada çok yavaş dönüyor, o yüzden yarım saat.
Yani ben bir şey söyleyeceğim. Siksen bilmem.
Ne zaman ki ilk kan sikildiğini anlayacak hale gelecek, işte biz seninle onu o zaman sikeceğiz.
Ve London Eye.
<laughs>
Çok iyi ya.
Şimdi arkadaşlar merhaba. Yani biraz el değiştirdik. Deniz abiniz yorulmuş. Dedi ki biraz da sen sağa solu çek. Şu an dedi ki ben biraz kamera karşısında gözükeceğim.
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun.
Şimdi kameraya sen fiyatını soracaksın değil mi? Yazıyordur belki ya. Yazmıyor galiba değil mi?
Ya çocuk biliyordur ya.
Değil mi? Kısa yoldan. Klasik Türklüğünü göster yani.
Yani kim uğraşacak internette çıkacak? Hemen burada canlı öğrenci.
Beyin bedava.
Excuse me, how much the ticket?
Tickets are going to be £39 per person.
39 pounds, okay.
You get them material over there.
There's office, okay. 39 poundmuş.
Oo, güzel fiyat. 40 çarpı 60 desen 2400 TL. Yani 2300 TL civarı.
Ve bak ve nereye geldik görüyor musun?
Evet.
Lan var ya.
Bu hayat yemin ediyorum sana güzel.
Bu arada bilet alacağınız yer burasıymış.
Bir dakika onu da göstereyim. Hemen bilgisini vereyim. Dönme dolap için bileti buradan alıyoruz arkadaşlar.
Şuram
39 poundmuş. Tam tur yaklaşık 30 dakika sürüyor olması lazım eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Bak çok şanslılar ya. Ya şu.
Evet.
Aa dur.
Şimdi saat kulesi burada. Birazdan çekimi kapatacağım. Fotoğraf çekineceğiz malum. Ama saat kulesi şu an ya üstüne bir de uçak geçiyor.
Dur bekle.
Tabii Deniz Bey bu fotoğrafı değerlendirmek istedi.
Bak abi şuna bak ya bak.
Of abi bu adam bu işi biliyor galiba ya. Deniz Bey diyorum da çaktırma işte. Biraz hoşaflansın diye.
Hoşaflanmak, zevke gelmek.
<laughs> Abi ben bir şey söyleyeceğim. Ben yanlış yerdeyim bak kamera, ben ofiste çalışarak galiba gençliğimi çürütüyormuşum.
Evet, bence artık vloglarda hep sen olmalısın.
Evet. O zaman şuradan bir saat kulesi alalım. Evet. Burası saat kulesi.
Evet. Şimdi ortamdayız. Bak bunlara biniyorsunuz. Şık şık geziyorsunuz. Allah'ım. Bunlara binen de. Büklüm büklüm yolları ne zaman sarhoş. Şu aşağıda göl var. Şuradan iniyorsunuz. Fotoğraf çekinmek için. Ya şurası bak tam bir Harry Potter sahnesi gibi değil mi ya? Çok etkilendim bu arada.
Hayvan gibi etkileniyorum şu an. Birazdan götüm başım ayrı oynayacak. Bana mukayyet olun, tamam mı?
Etrafta kuşlar, böcekler. Gayet güzel bir ortam. Kalabalık, turistik, muhteşem. İnsanlar deli gibi fotoğraflar çekiniyor. Bisikletçiler ve o sevdiğimiz otobüsler. Şık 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 şık. Wow, çok güzel ya. Etraf böyle arkadaşlar. Bak şimdi güneş geldi oraya. Daha güzel görünüyor olabilir.
Tekrardan merhabalar. Şimdi Westminster Sarayı'na geldik ve Elizabeth Tower. Sol tarafı gösterebilir miyiz? <laughs> Westminster Sarayı'ndayız.
Evet.
Abi gerçekten görkemli ya. Abi adamlar zamanında yapmış.
Yürü yürü.
Hadi gidelim. Ben özür dilerim. Dersime bu sefer çalışmadım. Yani çalışmam <laughs> lazımdı biliyorum ama biz en azından bu seferlik beni affedin. Biz burayı şöyle yüzeysel gösterelim. Çünkü daha gezecek yerimiz çok. Bir de vlogu sıkmamak lazım. Sizi baymayalım. Ama çok kalabalık. Aşırı kalabalık.
Buranın da kerhane geçmişi var mı Ömer abi?
Yok. Buranın ne kerhanesi olacak? Baksana. Böyle bir yer kerhane yapılır mı? Şimdi o Londra'nın ünlü olan telefon kulübelerine geldik. Arkası Westminster. Biz de fotoğraf çekineceğiz ama arkadaki sırayı görmeniz lazım.
Buradaki bütün insanlar bir fotoğraf için bekliyor.
<laughs> Bak şimdi sıraya bak.
Oo.
Sanki diğerinde de çok sıra var ama.
Bak. Şu sıraya bakın ya.
Şimdi sadece yani bu kulübede, telefon kulübesinde fotoğraf çekinmek için sıra bekleyen arkadaşları görüyorsunuz. Arkada da var. Arkadakinde sıra az ama en net fotoğraf burada çıkıyor. Bu sırayı bekleyeceğiz mi?
Bekleyeceğiz tabii.
O zaman bu fotoğrafı çekinmeliyiz.